Bir Ramazan günü idi. Müslüman mahallesinde oturmakta olan bir mecusinin küçük çocuğu, oruçlu Müslümanların arasında ekmek yiyordu. Babası çocuğun bu yaptığını görünce, "Oğlum, Müslümanların arasında yemek yenir mi? Onlar bugünlerde oruç tutarlar. Bugünler onların mübarek günleridir, saygı göstermek lazım," diyerek azarladı ve "Git evde ye," diyerek çocuğu eve gönderdi. Bu olaydan birkaç sene sonra bu mecusi öldü. Ölümünden sonra o şehirdeki bir Müslüman rüyasında bunu cenneti alada gördü. Mecusiye, "Nasıl oldu da bu nimete eriştin? Biz seni mecusi bilirdik. Hatta öldüğün zaman cenaze namazını bile kılmadık," dedi. O da şu cevabı verdi. "Evet, doğru söylüyorsun. Ben bir mecusi idim. Fakat bir gün küçük oğlum Müslüman mahallesinde onlar oruçlu olduğu halde yemek yiyordu. Ben çocuğun onların gözleri önünde ekmek yemesine müsaade etmedim. Müslümanların hürmet ettiği bir şeye ben de hürmet ettiğim için Cenab-ı Allah hasta yatağımda beni Müslüman olmakla şereflendirdi. Müslüman olarak öldüğüm için bu nimete kavuştum."